Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendi şirketimde kendi aracımla beraber Sakarya'ya doğru bir yolculuk gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ben şirketi kurdum Allah'ın izniyle. Şimdi aracımıza bineceğiz, gideceğiz. Size yolları da göstereyim ayrıca. Arkadaşlar bizle oynamak isterseniz videoya tam olarak başlamadan aşağıdaki Instagram adresinden veya Discord sunucumuzdan bize ulaşabilirsiniz. Hem Ege'ye hem bana. Bizim zaten sunucumuzda ikimiz de orada varız. Yolumuz bugün Amasya'dan Sakarya. Süt çalışan arabalarımız hep bu şekilde. Şimdi şirketimizden yükü yükledik. 33 ton gibi bir yükümüz var. Bu araç dedemin sürdüğü araç arkadaşlar. Şimdi basıp gideceğiz Allah'ın izniyle. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Arkadaşlar gidecek olduğumuz yer, işaretlemedim yolu biliyorum diye de. Yine de işaretleyeyim. Şuradaki ara şirket. Buradan giriyorsunuz, sola dönüyorsunuz, sağa dönüyorsunuz ve şurası. İMO diye bir şirket. Tabi bizim roleplay'imize göre başka isimleri var. Aracımızın havaları zaten dolu. Hadi bakalım. Allah'ın izniyle kazasız belasız inşallah. Şöyle bir çıkalım. Tabi ben oyuna başlamadan sizlerle beraber şunu da ayarlamak istiyorum. Şu çekici dingili var ya, ben onu unutmuştum arkadaşlar. Affınıza sığınarak onu ben bir ayarlayayım da. Dingili kaldırma indirme U'ymuş, tamam. Heh. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kazasız belasız, vukuatsız. Bu benim şirketimdeki tek kırk ayak arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun. Bunu dedem sürüyor. Babam benim arabada şu anda. Motor frenli bir araç. Kırk ayağa alışkın değiliz tabi. Tırda genişten alıp dönüyorduk ama kırk ayak öyle değil. Şimdi ben oranın trafiğini bekleyemem. Öbür taraf trafiktir Amasya'da genellikle. Hemen şuradan şöyle çıkalım. Zaten şimdi otogarın orayı görünce anlayacaksınız. Hani ben asker videoları falan çektiğim zaman görüyorsunuz ya. Oyuncu yüzü ekibi diyeceksiniz ki abi harbiden yapmışlar diyeceksiniz. Ben buna eminim yani.
Tabii keşke içini biraz daha benzetselermiş. Otogara kadar biraz yollar benziyor. Kıvrımları benziyor sadece ama. Yoldaki malzemeler, evler falan benzemiyor. Arkadaşlar sütte şöyle bir sıkıntı var. 100-100 gidemiyorsunuz. Süt çok dalgalandığı için en fazla 80-90 gidebiliyorsunuz. Bakın zaten dorseyi görüyor musunuz? Hemen bakın. Hemen kendini atmaya başlıyor. Süt işi çok sıkıntılı bir iş. Ben o yüzden sütten her zaman korkmuşumdur. Ama ne yapalım? Baba mesleği. Burası normalde total arkadaşlar. Ama oyuncuyuz biz, Aytemiz yapmış. Sıkıntı yok. Bura çevre yolu böyle bağlanmıyor. Ya orada öyle bir köprü yok. Burada köprü olması lazım. Şurada Karasu dediğimiz içkili bir mekan olması lazım. Tabii bir oyun. Gerçeğe benzetmişler ama yine de sağ olsunlar. Buranın bu diklik, yani bu düzlük bu kadar değil arkadaşlar. Bu çıkışa kadar rampa. Ama buradan sonrası normal. Bakın otogarımız. Zaten bilenler bilir bizim otogarı. Of. Durumlar bu şekilde. Ufak ufak bu şekilde gidiyoruz. Gidip gidip geliyoruz. Değişen fazla bir şey yok. Böyle git git gel gel yani. Düz rota, hep aynı rota. Arada bir Konya'ya gidip geliyoruz. Süt oldukça. O da zaten biz değil. Şirket isterse. Öyle yani. Biz böyle gidip gidip geliyoruz. Hadi bakalım. Timelapse'e devam. Yolumuz uzun.
Yabandan gel, yavaş gel, usul gel. Kömürde gözde yerim, yabandan aslanım da sağdan gel.
Aldım haberini de dağdaki çobandan, aslanım da bir denemi gel. Poslak poslak yürürüm, çapraz çapraz yürürüm. Usul basta yavaş yürü. Şu giden gözelinde yarı yarı, ben olsam aslanım da bir denemi gel. Poslak poslak yürü yürü, çapraz çapraz yürü yürü. Usul basta yavaş yürü. Eğlen suna, eğlen de sualleri sorayım, aslanım da sallan gel. Poslak poslak yürü yürü, çapraz çapraz yürü yürü. Usul basta yavaş yürü.
Evet arkadaşlar. Timelapse yapa yapa geldik. Biraz uykusuzum. Enerjim yok. Sizlere de videosu bırakmamak için timelapse yapa yapa geldik. Videonun belirli yerlerinde dorsenin kasmasından dolayı araba böyle böyle bir titredi, sanki böyle yere vuruyorum oturuyormuş gibi. Onu da dikkat edin yani, sütün veya herhangi bir sıvı ürünün ne kadar tehlikeli olduğunu görün. Bunun şoförlüğü çok sıkıntılı yani. Açık söyleyeyim, yürek ister. Hele zaten Karabük'ün rampaları çıkarken gördünüz. Şimdi Sakarya'da zaten girdik girecek, az kaldı. İşte böyle arkadaşlar. Sabah 8 gibi oradan çıksan akşam 5 gibi falan burada oluyorum ben. 2-3 gibi olsam çıksam oradan Veya 4 gibi. Gece 3, 3.15 gibi burada olurum. Zaten genelde hep gece geliyoruz. Yani bir tek bugün gündüze denk geldi. O da dün erken geldim Sakarya'dan. Ondan dolayı yani. Yoksa yineden de şey oluyor. Geç kalıyoruz yani. Sağ taraf Sakarya Tokiler. Sol tarafta organize sanayi. Abi sol tarafımızda otogar herhalde. Eyvallah. Ufak bir sıkıntımız var. Bu arabanın kornası çalmıyor. Niyeyse. Oo yok. Böyle lambalarımızı yakalım. Süt araçlarında genellikle jant kapağı tercih edilir arkadaşlar. Ben de o yüzden jant kapaklı aldım bilerekten. Bizim öbür arabamız da jant kapaklıydı çünkü. Otobüse de alacağım da. Engin abi istemiyor jant kapağı. Çok tehlikeli diyor. Özellikle yazın. Tehlikeliymiş. Şimdi zaten kantarımızı orada yapıyoruz. Burada bir tek boş kantar yapıyoruz. Araba nasıl sallanıyor burada? Şu büyük tüplerden veya şu yükünüze göre şu küçük tüplere yanaşıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra hortumunuzu bu şeylere takıyorsunuz. Bir daha yükünüzü boşaltıyorsunuz. Şu şekilde getiriyorsunuz arabayı. Olabildiğince yakın. Tamam, bu kadar yeter. Şöyle bir aşağı inip bakalım. Bakalım bakalım. Az daha gelebilir miyik? Bence yeter. Çok bile gelmişiz hatta. Şöyle bir bakalım sağına soluna yine. Tamam. Tamam. Şu borudan buraya takacağız. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.